Meclise asgari ücret için 27 maddelik yasa teklifi sunuldu arkadaşlar. Bütün bunlar asgari ücretin biraz olsun arttırılması için yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi 3100 TL beklentisi için meclise yasa teklifi sundu. Cumhuriyet Halk Partisi 27 maddeden oluşan asgari ücret kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunarak asgari ücretin 1 Ocak 2021'den geçerli olmak üzere aylık 3100 lira olmasını istedi arkadaşlar. Kötü bir rakam değil, zor bir rakam değil, verilebilecek bir rakam. Umarız hükümet bu konuda adım atar arkadaşlar. CHP Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Engin Özkoç ve Özgür Özel'in imzası bulunan 27 maddeden oluşan teklifin gerekçesinde Türkiye'nin asgari ücret konusunda İLO tarafından imzaya açılan 3 sözleşmeden 26 ve 96 sayılı sözleşmeleri onayladığı, 131 sayılı sözleşmeyi ise henüz onaylamadığı belirtiliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 2019 yılı istatistik bilgilerine göre Türkiye'de asgari ücretle çalışan işçi sayısı 7 milyon 423 bin. Sigortalı işçilerin %51'i asgari ücretle çalışıyor. Yani asgari ücreti belirlerken aslında sadece en düşük maaşı değil, Türkiye'nin yarısının aldığı parayı belirliyorsunuz arkadaşlar. Kolay bir şey değil. Az tutulması gereken bir şey değil. Tabii ki bir taraftan işverenler de düşünülmeli ama bu insanların cebine para girsin ki ekonomiyi canlandırsınlar. Alışverişi yapılsın. İnsanları açlık sınırında yaşatarak refah bulamayız, huzur bulamayız arkadaşlar. Uluslararası sözleşmeleri göz önünde bulundurarak 27 maddelik bir teklifi meclise sunmuş CHP arkadaşlar. Peki teklifte neler yer alıyor? Teklifte asgari ücret kanununun kapsamına bütün ücretli çalışanlar dahil ediliyor. Asgari ücret tanımı da değiştirilmiş, işçilere normal bir çalışma günü karşılığı ödenen ve işçinin ve ailesinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücret olarak adlandırılmış arkadaşlar. Yine maddelerden bir tanesi asgari ücretin belirlenmesinde dil, ırk, renk, cinsiyet, engellilik, siyasal düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep ile benzeri sebeplere dayalı herhangi bir ayrım yapılmaması hedefleniyor. Teklifte asgari ücret üzerinden gelir vergisi alınmaması öngörülüyor. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, Özgür Özel ve Engin Özkoç tarafından hazırlanan ve 27 maddeden oluşan asgari ücret kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu arkadaşlar. Kanun teklifiyle asgari ücretin sadece işçi için değil, işçi ve ailesinin geçimini sağlayacak ücret olarak tanımlanması öngörülürken 1 Ocak 2021 tarihinden geçerli olacak asgari ücretin 3100 TL olarak belirlenmesi isteniyor. Teklifte asgari ücret üzerinden gelir vergisi alınmaması da öngörülüyor arkadaşlar. Umuyoruz bu teklif bir an önce meclise gelir. Umuyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu beklentileri bir an önce gerçekleşir. Umuyoruz asgari ücretlinin cebine daha fazla para girer arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.